Bizim aile Batman'da geniş, saygın, büyük bir ailedir. Ve bu bizim aileye, yani bizim aileye yapılmış bir komplodur. Bu komplo da emniyetin içinde tertiplenmiş bir komplo, bir oyundur. Abim dükkandan çıkar eve gidecekti. Dükkanın civarında bir 50 metre yakında arabasına giderken, yani arabaya bindiği sırada 3-4 sivil tarafından emniyete götürülmek istendiğini söylendi. Aileme haber vereyim ya da kardeşlerim buradadır. Onlara bir dükkandadırlar. Ben bir haber vereyim, en azından haberleri olsun, evin ya da akrabanın haberleri olsun. Bunlar izin vermiyorlar. İzin vermiyorlar diyor, arabada siz arası söylersiniz, yani arabada telefon açarsınız. İzin vermiyorlar. Bu sefer Telefon açmasına da izin vermiyorlar.
Telefon açmasına da izin verilmiyor.
Arabaya direktmen arabaya bindiriyorlar onu. Bu sefer abim, bu bizim <clears throat> çevre esnaflar da tanıyorlar bizi. Niye böyle bu şekilde götürüyor? Kimlerdir bunlar? Kimdir? Esnaflar toplanıyor. 155'i arıyorlar bunlar. Abimin arabası var. Abimin arabası var da onlar zaten kendi arabalarına bindirmişlerdi. Abimin arabasını kaçırmaya çalışıyorlar. Anahtarı abimden alıyorlar, arabayı kaçırmaya çalışıyorlar. Esnaflar bırakmıyor. Abimi götürmek isteseler zaten abimin dükkanda olduğunu biliyorlar. Yani bunlar abimin dükkanda olduğunu biliyor. Veyahut da abim zaten eve gideceğini de biliyorlar. Gelip dükkandan da kardeşimin yanından böyle alabilirler onu. Yani emniyete götüreceğiz diye alabilirler. Ya da gelip evden de alabilirler. Arabayı apar topar kaçırıyorlar, abimin arabasını kaçırıyorlar. Birinin şahit götürmesi lazımdı yani. Bizim akrabalardan ya da bu esnaflardan birini, yani tanıdık birini götürmeleri lazımdı. Hani arabayı belki burada bir art niyet var. Belki başka yere götürürler. Bu arabaya bir şey yapacaklar. Bunu biz bilemeyiz yani. Benim abimi almaya çalıştıkları zaman yani bunu sessiz ve sedasız götürmeye çalışıldı. Ama niye sessiz sedasız götürmeye çalışıldı? Ondan sonra da yani niye benim abimin arabasını böyle kaçırmaya çalıştılar? Abimin arabaya geldiği zaman bu ne bir tutuklama emri kağıdı gösterdiler, ne bir yakalama emri ya da ne de bir arama izni kağıdı gösterdiler. Hiçbir şey gösterilmeden sadece kimlik gösterilmiş. Yani bu nedir? Bu ondan sonra da arabayı kaçırmaya çalışmışlar. 24 saat gözaltında kaldıktan sonra ertesi gün pazartesi saat böyle 15 sularında, 15 sularında saat önce bir ekip 3-4 polisle eli açık şekilde savcılığa getiriyorlar. Savcılığa getirilirken savcılığın önünde yani biraz bekledikten sonra savcılığa çıkarılmadan önce tekrar bir ani bir kararla geri dönüyorlar bunlar, geri götürüyorlar. Emniyete geri götürüyorlar. Savcılığa çıkarılmadan önce.
Emniyete geri getirdikten sonra bu sefer emniyetten çıktıktan sonra önce bir 3-4 polisle bir ekiple geldiler, eli açık. Bundan sonra bu sefer 30 kişilik bir ekiple bu sefer eli kelepçeli kapalı bir şekilde getirdiler. Yani çelik ele giydirilmiş, eli kelepçeli 30 kişilik bir ekiple tekrar savcılığa geri getirdiler. Savcılığın önünde beklerken ifadesini almadıktan önce bir top sakallı bir komiser, yani hani savcılığa çıkmadan önce gidiyor bir savcıyla görüşüyor, bir 10 dakika 10-15 dakika kadar savcıyla görüşülüyor. Bu çıktıktan sonra bu sefer abimi alıyorlar içeri, ifadesini aldıktan sonra çıkarılıyor. Bu sefer çıkarıldıktan sonra bu top sakallı komiser tekrar giriyor savcının yanına. Savcının odasına giriyor. Tekrar bir 10 dakika 15 dakika kadar bir konu görüşüyor onunla. Görüştükten sonra tekrar bu çıkıyor. Bu çıkarıldıktan sonra bu sefer abimi hakime tutuklama kararıyla hakime sevk ediyorlar. Yani bir üst şeye sevk ediyorlar. Sevkten sonra onu götürdük, sevk ettikten sonra hakim yani bu 8 dakika kadar, yani belki 10 dakika olmamış 8 dakika kadar bir 8 dakika içinde karar veriyor. Mahkemeye çıkarılmadan önce Batman'da kendini polis diye tanıtan bir kişi Batman'daki yerel bir gazeteyi arıyor. Bir gazeteyi arıyor. Diyor ki işte biz Özcan, yani daha doğrusu Özcan Temel'in katili zanlısı yakalanmış. Birazdan mahkemeye çıkarılacak. Hakkında tutuklama kararı verilecek ve baskıyı durdurun, baskıyı durdurun. Yani mahkeme kararını bekleyin. Ertesi gün sadece bir yerel gazetede abimin yakalandığını, yani abimin bilgilerini, isim, soy isim bilgilerini çıktığını gördük. Halbuki bu dosyanın üzerinde gizlilik kararı var. Bu olay yani kesinlikle çıkmaması lazım. Bu kişi kimdir? Mahkemeden önce yerel gazeteyi arayan kişi, mahkemede tutuklanacağını bilen kişi kimdir? Yani bunu kimdir? Ve Batman Emniyet Müdürü bunu çıkarmak zorundadır. Yani bu kişi mahkemeden önce bu abimin tutuklanacağını nereden biliyor? Abim hakkında basına servis edilen bilgiler polis tarafından servis edildiğini düşünüyoruz. Bununla ailemiz hedef göstermek istenmektedir. Abimi cezaevine gittim, cezaevinde ziyaret ettim abimi ve abimle görüştüm. Abim de bu olayın bir komplo, yani bu kesinlikle bir komplo olduğunu, bir oyun olduğunu söyledi. Bu olaydan sonra bizim ailemize ve akrabalarımıza olacak herhangi bir olumsuz bir durum, bunun tek sorumlusu Batman Valiliği ve Batman Emniyet Müdürlüğü'dür.
Ne yekî wilo însankî alima îlahiyat xwendiye mesela însanekî alim nikare va îşa bike. Û bas ew kekî ser hundirû de girtin ew qas eskerê ku bidîtanayê Gavê ser hundurû de girtin mesela zarok zehf yani zêde kurik tirsiya êvarî ev îr şev çend şevî wî dixew de radibe digirî ditirsa. Bûka me mesela şeşmehî vêga bi hemleya yani ji wê rojê ve divê pişta em têşe divê yani hingî tirsiya bûn. Û ez dibêm ka weke yani tev vanê maskelî û ew yani kezebeyekî ji wan diqetiyan. Ez dibêm ka qaxet iznê savcî qaxetê bide min ez dikim nakim naxe destê min. Min kir nekir qaxet neda min. Got ya taxo desiya yani hücumî ya taxo desiya kirin. Ez dibêm yani ya taxo desiya ew kin yani mirov naçe wan eybe falan. Min kir nekir wexta derî bişkande got veneke jî em ê deriya bişkînin. Derî piştî gon vekir jî û cepsîliha û ewka ev zarok ji hingi ve yani bizdoyî bûna ev pîrekê me ciwan tev wilo ditirsiyan rebana. Yani min got çi gerek heye mesela win di erebe bihata wê li hundirû bigeriyana. Pîrekê polîs wara tune bûn yani şama bi xwe got yani wê di hef sê hef pîrek bi xwe re banî nama wilo em pîrek tenê di hundirû de ne. Ser mala me de girtin îce ew qa însan ew qa li dora wan yani digotin wan digola va me qatilî îpraxa ji vir de zam kiriya. Di nava mehelê de ji êwanê got hatine dora wan ji wan re digotin. Yani ser hundirû de gavê polîsa ji wan re digot digot vaya me qatilê ê îpraxa zam kiriye di vir de. Û işte çewalek sîleh me di vir de yani ew kiriya derxistiye ji vê dirê. Ji wan gênca re ji wan zaroka re wilo digotin ê li dora li cehdê ji wan re digotin. Gencê me jî yani raştine ê gencê me di dolabê de ew jî raştine raştine qunderekê jî yani ev jî wilo birin yani ne sormadan ê kîne ne ê kîne ama raştine wa cila jî. Ew cil jî ne ê wî ne yani ê gencê me ne yani ê kurik in ama ji dolabê raştine wan û birin. Li wan nenartin dahî. Hema raştine yani bedlê wî û derxistin. Aya qabî ji nava vestiyerê raştine yekê û birin. Ya wilo resmen weke oyînê yani eynî oyînê bu şiklê oyînê bi ser hundirû de girtin. Em çûne cezaeviyê û sûnd xwar yani got ez xwe ez zanim yani ez zilamê xwe nas dikim tişkî wilo. Yani got îftiraka mezin xistine stûyê me got ger em sebir bikin yani got zehf îftiraka mezin xistine stûyê me oyîn li me hazir kirine. Û zaten gavê ser hundirû de jî girtin bellî bû got oyîn bû. Zanin em aîleke dîndar in. Ji bo got navê me di nava millet de bikin. Ama cînar tev zanibûn ê cînarê me bi xwe dihatin yani digot ev 30 salê em cînarê hev in me tişkî wilo dor va însana nediya. Ama xwestî ji bo navê me leke bikin. Ew kirin nava me vî îftirayê xistine stûyê me yani tişkî wilo tune ya. Li cadê mesela wî ew kî dibin yani ne normal mesela dikanê wan wî yani şiklekî got tenê wî bibirana. Hunda bikirana me Xwedayê Teala fırsat nedaye wan.